Merhabalar, ben Furkan Çam. Bu videoda sizlere EDGECAM iki bin yirmi dört yeniliklerinden yeni dört eksen simültane komutundan bahsedeceğim. Bu parçamız üzerinden yeni dört eksen simültane kaba ve finish takım yollarının örnek uygulamasını göstereceğim. Yeni komutumuzdan önce kullandığımız eski stratejide ilk kenar, ikinci kenar ve işleme yüzeyleri gibi seçimler yapmamız gerekiyordu. Fakat yeni stratejimizle birlikte artık bu seçimlere gerek kalmayacak. Takım deposundan uygun bir takım seçerek işe başlayalım. İleri beş eksen komutuna giriş yapıp yeni dört eksen simültane çevrimini seçelim ve parametreleri stratejimize uygun şekilde dolduralım. Görmüş olduğunuz gibi sadece katı modeli seçerek ve belirli bir alanın içerisinde çalışmasını sağlamak adına bir eksenel sınırlama verip çok hızlı bir şekilde takım yolumuzu oluşturmuş oluyoruz. Aynı zamanda kütüğe göre otomatik işleme de yapabiliriz. Eski yöntemde çok fazla kenar ve yüzey olduğunda zorluk yaşanabiliyordu. Artık sadece tek tuşla katı modeli seçmemiz yeterli olacaktır. Kaba olarak elde ettiğimiz takım yoluna beraber göz atalım. Farklı bir takım seçip aynı stratejiyi kopyalayalım. Ve sadece içerisinden birkaç seçimle duvar yüzeylere finish takım yolunu oluşturabiliyoruz. Ve son olarak yeniden aynı stratejimizi kopyalayıp taban yüzeylere de finish takım yolu oluşturabiliriz. Oluşturmuş olduğumuz simültane takım yollarını simülasyon içerisinden kontrol edebiliriz.